Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kaydı biraz geç açtık, kusura bakmayın. Mid'de Karazatlı Zoe oynuyoruz. Karşımızda Yasuo var. Lane'e bir tık geciktim ama çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tek sıkıntı bu adamda red buff var. Bu adamda neden red buff var? Yani göremedim de o anda böyle ses kaydedicisini açmaya falan çalışıyordum. Maça çok bakamadım. Kill de almamış. Yani direkt galiba KAYN'ın redini çalmış. Yoksa bizim çocuğun redini çalmışlar KAYN'la birlikte. Geldi. Şöyle vurdum. Şöyle bir dürtüyorum. Hop temiz. Tamam. Gayet okey benim için. Ah be, ne diyorsun ya? Tamam öldü. Güzel. Çok iyi. Flash yok muymuş onun? Hortumu görmedim biliyor musun? Az kalsın çok kötü failliyorduk. Flash atıp öyle kalıyordum az kalsın. Tamam. Allah. Tamam okey. Hatta tamam flash'ını aldık. Bedavadan Yasuo flash'ı. Hatta şöyle bir şey yapsam. Kalkanın duvarını kullansa çok temiz olurdu. Tamam, tutuşturunu da aldık bedavadan. Gayet iyi. Şu an çıldırıyor muhtemelen. Aa, ne diyorsun ya? Ah be. Kaydırmam ki. Hop. Ana! Çıktım. Çok güzel. Tutuşturunu aldım. Son anda çok iyi oldu. Orada ne oldu biliyor musunuz? Bir item vardı ben. Sinsi pençe vardı. Onu atacağım diye adamın dibine gittim. Tam o sırada mı bitti? Daha önce mi bitti bilmiyorum ama çok kötü kaldım orada. Şöyle vuruyorum. Kayn gelebilir mi? Kayn gelebilir. Flash'ım var. E var. Oynarım. Bir kara hasatını alırım Kayn'ı. Hemen flash attım. Ulti atacak yoksa. Karşı bot lane ne oğlum böyle? Aha. Ya gelecek misiniz artık? Tamam aldık onu. Ben uzak duruyorum o ultiden derken. Tamam helalsin. Kaçtı o? Aha. Cidden kovaladın mı kanka ya?
Tamam, güzel. Bizim çocuğu kastırdık. Şuradan Yasuo'ya bir şeyler yapılır mı? Kanka o şeyi de alırsın yani oradan. Pardon ama. Tamam, sıkıntı yok. Flash'ımı atacağım mecbur. Gel gel gel. Aynen gel. Oh çok güzel. Son anda pasifi yetişiyordu. Allah'tan hemen vurabildik. Çok güzel. Kayn item var mı? Kayn bana gelecek bu arada ama flash'ım var. Bekliyorum. Güzel hasar. Yer miyim onu? <laughs> Ciddi misin ya? <laughs> League of Legends hala çok eğlenceli bir oyun bence. Harbiden. <laughs> Ya bu Kayn... Bir şey soracağım arkadaşlar. Ben Kayn oynayan bir değilim de. Bu arada geliyorum. Geliyorum. Gelmiyorum. Bota gidiyorum. Dayanın. Azıcık dayanın. Öldü. Çocuğa bak. Dümdüz sağ tıka bırak. Diyorum ki Kayn'a yenilmez giriyor. Gidiyor kan içen man içen kasıyor. Ama gidiyor gölge oluyor. Normal bir şey mi bu? Ya bana, benim mantığıma biraz ters geliyor. Ah be. Kayn'a atsaydım keşke. Ah, ne yapabilirim ki? Temelli sıkıntı. Geldim kanka. Bak şimdi hasar vuramıyorum. Baksana. Hop, çok güzel. Çok güzel, onu da aldık. Ver karasatı. Zınk, çok güzel. Şunu da al. Hop. Tamam. Kullandırttık şeyini. Yer mi? Yedi. Kalkan yayı var ama ölür mü? Çok iyisin be Darius. Tamam, ben onu şuradan bir sallayayım bakalım. Tamam, teşekkür ederiz. Şimdi şuradan Kayn'a gelişine bak. Kayn bunlara dalmaya çalışacak. Sağdan soldan bir duvarı arkasından gelmeye çalışacak. Gelirken kafasına E'yi koyacağız. O kadar önünde duramam ki. Buradan gelecek zaten herif. Şöyle bir aha bak, gördün mü? Şurada mısın? Ah be.
Çok güzel. O da yedi. Yasuo da yedi. Çok güzelsin. Aha. Zınk. Eyvallah. Kayn gelecek. Kayn'a şuradan gelişine. Kayn gel. Gel Kayn. Ya kardeş sen de bir öl. Neyse bu da böyle bir maçtı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursan çok sevinirim. Tek atmalı, tek yemeli Zoe videolarının devamı gelecek.
Uyku saati.